Bu virüs böyle de nasıl da beter. Kıyıyor canlara demiyor yeter. İnşallah ülkemiz kökünden atar, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Doğudan batıya çabuk ulaştı, kuzeyden güneye kalktı dolaştı, İnsanlardan insanlara bulaştı, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Biz bize yeteriz, olalım arka, düzenli oturak gidersek parka. Bu virüs insana olmasın marka, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Elbet güllerimiz bir gün açacak, tedbirli olursak bizden kaçacak. Uçaklar uçu, uçaklar kalkıp da gökte uçacak, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Söylediğim sözler nasihat olsun. İyileşsin insan yüzlerde gülsün. Sitemli günlerde mazide kalsın, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Uymazsak yasaya tedbirler yetmez. Karanlık günlerde çabucak bitmez. Bülbül figan eder dalında ötmez, sabreyle vatandaş çıkma dışarı. Susmaz Ozan der, der ki artık da yeter. Bulunur çaresi elbette biter. Caddeler sokaklar gülücük atar, sabreyle vatandaş çıkma dışarı.